Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi Kültür Evi'nin değerli katılımcıları, ÇÜTAM bin dokuz yüz doksan altı izleyenleri, e, Sayın Hülya Kasapoğlu Çengel hocamızla temas kurmak için epey bir e, ben gayret sarf ettim. E, hocamı gördüğüm anda da e, hemen çağıracağım tekrar. E, o demin görünmüş ama ben evet şimdi gördüm hocamı. Davet ediyorum. Ee, Sayın hocamı davet ediyorum. Sanıyorum davet ettim. Evet. Hocama davet bekleniyor Sayın Kasapoğlu Çengel. Ee, hocam bekleniyorsunuz. Ee, İnşallah internette bir sorun çıkmaz. Evet.
Hocam başardık.
Ses kesik. Evet. <laughs> Başardık. Sizi görürsek daha iyi başaracağız. Henüz görüntünüz gelmedi hocam. Ee, görüntünüz
Ben kendimi görüyorum.
ben sizi görmüyorum ama herkes görüyorsa e, mesele yok. Birazdan görürüm demektir. E, değerli Çukurova Üniversitesi Türkoloji Araştırmaları Merkezi e, takipçileri, e, bugünkü konuğumuz e, Sayın Profesör Doktor Hülya Kasapoğlu Çengel. E, Sayın e, hocamız e, Ankara Hacı Bayram Veli e, Üniversitesi e, Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretim üyesi. Aynı zamanda aynı üniversitenin Türk Merkezi Müdürü.
Duyuyorum, duyuyorum hocam. Ben duyuyorum sizi.
Hocam duyuyorsunuz beni değil mi? Demedim ama duyuyorsunuz. O zaman görüntünüz de gelecektir belki. Ben diğer katılımcılar görüyor inşallah. Ee, hocamız e, Türkiyat Araştırmaları Merkezi Müdürü dedim. E, alanı Çağdaş Türk Lehçeleri, Kazakça, Uygurca e, e, ihtisas alanları içerisinde değerli hocamın de e, çok e, güçlü olduğunu biliyorum. E, onun için bugün kendisiyle Türk Manevi Uyanışın Şiirle Terennümü başlıklı e, Zenginleşeceğimizi biliyoruz. E, güzel şiirlerle bize e, Türk dünyasını e, anlatacak, Türk dünyasındaki uyanışı anlatacak. E, evet değerli hocam, e, Çukurova Üniversitesi Araştırmaları Merkezi'ne e, biz da sizi ağırlamak istiyorduk ama hocam. Şimdi görüyorum, siz duyuyor musunuz beni?
Ben hocam ses kesik kesik ama e, başaracağız inşallah.
Evet. E, ses e, diyorum ki ağırlamak istiyorduk ama bugün e, uzaktan konuşmayla sizinle birlikte olacağız. E, gelecek e, zamanlar
Hocam Adana hakkım baki.
ses çok kesiyor diyorlar. Evet, e, sesin kesilmemesi yapmamız gerektiğini bilmiyorum.
Evet.
Bakalım. E, diğer e, şekle
Yer değiştireyim mi ben?
e, geçerseniz
Ha.
hocam.
Geliyor hocam sesiniz.
Hocam şimdi duyuyor musunuz?
Benim. Ha, kesiliyor.
Geliyor, sizin sesiniz de geliyor. Ben kesiliyor mu? O zaman e, bir sorun herhalde internette bir sorun.
İnternette bir sorun var. Oluyor, oluyor muydu bu sorun hocam? Daha evvel.
Ee, geçen haftalarda yaşamadık ama e, bu hafta demir e, soru var. Ee, eğer Wi-Fi'den, tüm Wi-Fi'den ayrı ben e, Turkcell'le bağlandım şimdi. E, sanıyorum sesim daha... Hocam geliyor mu?
Kesik. Hmm. Hay Allah.
Ee, sesiniz
Benim sesim nasıl hocam?
güzel, konuşabilirsiniz. Buyurun, size sözü size bırakıyorum hocam.
Ha. O zaman ben hocam bütün e, katılan arkadaşlara merhaba.
Başlayın.
Öncelikle e, Deniz Hoca, Deniz Abik Hoca'nın bu daveti için çok teşekkür ederim. Çok kıymetli bir davet benim için.
Daha evvel Adana'ya davet edildim ama şartlar uygun olmadı. Ama hiçbir engel yok. Şu anda e, bizi e, izlemek isteyen arkadaşlarla beraberiz. İki hocamın çok selamı var. Ahmet Bican Ercilasun ve Osman Fikri Sertkaya. Ee, onlar Instagram hesapları olmadığı için katılamadılar ama bütün katılımcı arkadaşlara ve Deniz Hoca'ya özellikle selamlarını ve bu katkılı çalışması için teşekkürlerini ilettiler. Hocam şöyle başlayalım. Artık ne yapıyoruz? Eskiden aşk, sevgi, dostluk üzerine sohbet ediyorduk. <laughs> Şimdi virüs, salgın, pandemi, pandemi diğer adıyla e, salgın. E, ben dinleyici arkadaşlarımı bir rubai ile selamlamak istiyorum.
Salgın, küresel salgın.
E, Ötkür bir rubayisinde diyor ki, "Herimas nerse yok cihanda fakat kuyaş mı karıdu hatta her saat ve lekin bunun mu müstesnası var, onun ki etidu söygü muhabbet."
Hı hı.
Diyor ki cihanda yaşlanmayan şey yok. Güneş bile her gün her saat yaşlanıyor. Ama hayatta yaşlanmayan, eskimeyen bir şey var, tek şey var. Onun adı sevgi ve muhabbet. Bütün dinleyen arkadaşlarımı, dostlarımı, talebelerimi sevgi ve muhabbetle size de buradan en içten sevgi ve muhabbetlerimi gönderiyorum. Ben şunu söylemek isterim. Evet, ben şair değilim ama şiir okumayı ve şiir sevmeyi çok seviyorum.
Çok teşekkür ederim değerli hocam.
Hayatımın, sorsanız bana en zevk aldığınız hayatınızda ne var deseniz, onlardan biri, tabii ki pek çok zevk aldığım şey var. Ama biri şiir okumak ve şiir çevirmek. Ömrüm, ömrümün, çok uzun söylersem yaşım çıkacak, yirmi beş yılı, e, evet, dok- doktoramla hesap edersem yirmi beş yılı Ötkür ve Ötkür'ün şiirleriyle geçti ve onun arkasından Türk Dünyası şiiriyle.
<laughs> Yok.
Hakikaten e, şiirin ve şairin dünyasına girdiğiniz zaman huzur buluyorsunuz. Çok büyük huzur. Dünyanın dertlerinden zaman zaman el çekiyorsunuz. Tamamen el çekmek mümkün değil ama zaman zaman şiirdeki ahenk kalbinize de ruhunuza da ahenk veriyor. İnsan, insanoğlunun bütün ızdırabı ruhlardaki huzursuzluktan kaynaklanır. Şiir ve musiki kalplere huzur ve ahenk bahşeder diyen Türk Edebiyatı'nın duayeni Mehmet Kaplan haksız değil. Şiir ruha gerçekten huzur veriyor.
Akif'in, Mehmet Akif bugün konuşmamızın konusu şairimiz, İstiklal şairimiz, vefat etmeden evvel yazdığı resmim için şiirleri yalnızlığı, ebediyete yönelişi, ölümün kaçınılmazlığını ifade etse bile yüreğimize dokunuşu ve bizim gönlümüze verdiği huzurda bir başkalık var. Çünkü bizden bir parça var Akif'in şiirlerinde. Bir hakikat var o mısralarda. Diyor ki, toprakta gezen gövdeme toprak çekilince günler şu heyulayı da er geç silecektir. Rahmetle anılmak, ebediyet budur ama sessiz yaşadım. Kim beni nereden bilecektir? Ve bir başka yine vefat yıllarında yazdığı, hepsi göçmüş, hani yoldaşlarının hiçbiri yok. Sen mi kaldın yalnız kafileden böyle uzak? Postu sermekse meramın yola serdirmezler. Hadi gölgenle beraber silinip gitmene bak diyor. Veya insanın insana zulmünün, yani dünya zulüm dünyası biliyorsunuz. on ikinci yüzyılda Sadi e, zulüm karşısında oluşunu e, e, Birleşmiş Milletler'deki şiiriyle dile getirirken diyor ya, son beytini okursam, To ki ez mehneti digeran bigami neşayet ki namet dehend ademi. Ya da Nevai, Ademi irsen deme gel Ademi, anın ki yok hak demedin gemi. Dediklerinde zulme karşı duruş var bu şiirlerde. Akif'in yine şiirlerinde aynı şekilde. İnsanın insana zulmünün ortasında çaresiz kalan ve halkın güçlü sesi olan bir şairin dünyaya gelmek suç mu diye haykırışlarının bir rubai mısrağında gönüllere kapı açışı, yol açışı ve ahengin zirvesine çıkışı muhteşem. Vicdanların sessiz kalamayacağı bir haykırış bu. Ötkür bir yine rubayisinde ondan bahsediyorum. Diyor ki, törelmeklik menin öz işim midu? Tuğulmaklık menin hahişim midu? Anamnın karnığa sıkkan idim ki, anamnın karnığa sıkkan idim ki diyor. Cahanğa sığmağan bu beşim midir diyor. Ben diyor doğmak benim kendi isteğim mi?
Yaratılmak kendi arzu ettiğim bir şey mi? Annemin, anamın karnına sığmıştım ki dünyaya sığmayan başım mı diyor. İki uzak coğrafyada, yani Anadolu ve Türkistan coğrafyasında birbirlerini görmeyen fakat birbirlerinden aslında haberdar olan, nasıl haberdar oluyorlar onu o matbuatla, e, matbuatla ilgili bilgiler vererek size arz edeceğim. Aynı dert var. Aynı hem haberleşme var, görmeseler de e, dergiler, gazeteler yoluyla bir haberleşme var. Hem de aynı dert, aynı şartlar, aynı sosyal ve siyasi şartlar var. Aynı dert, aynı kaygıyı çeken, halk için yazan iki milli şairin ortak sesine ve ortak üslubuna şahit olmak ve aruz kalıbına uygulanan Türkçenin sadeliği. Biraz önce okuduğum Akif'in resmim için, ve Akif'in pek çok şiiri böyle. Çok sade, anlaşılır, milli edebiyat anlayışı gibi, fakat söylemek istediğini aruza tatbik ederek sade bir dille, akıcı bir dille dile getiriyor. Ötkür'de de aynı şey ve bugün konumuz olan Macan'da, Çolpan'da, Mirjakıp'ta da aynı şeyler var. Şimdi bu şiirlerle girişten sonra e, milliyet duygusundan bahsetmek istiyorum. Neden Türk dünyasının şairleri, milli mücadele yıllarındaki şairler neden aynı dertle, aynı kaygıyla, aynı hedefle yazdılar? Bu tamamen milliyet duygusu ve dil meselesiyle ilgilidir. Türk dünyasında siyasi ve manevi kodlar bakımından derinliğine ve genişliğine, bir ilişkinin varlığına tanık olmamak mümkün değil. Milliyet duygusunun bir sonucu olarak gelişen bu bağ, Bilge Kağan ile başlayan Orhun Anıtları'nda Bengü İl devlet anlayışının Osmanlı'da devleti ebed müddet, Atatürk'le ilelebet Cumhuriyet ve bugün Ulu Bozkır'da Kazakistan'ın kendini tanımladığı aynı kavramla ve aynı devlet anlayışıyla mengilik el biçiminde yansımasıyla kendisini gösteriyor. Türk Dünyası adı verilen bu sınırlar içerisinde milli çerçevede değerli arkadaşlarım kurulan bu manevi uyanışı içeren edebiyat köprüleri, bir edebiyat köprüsü var ama daha çok manevi uyanış içerikli bir köprü var. Yani aşk içerikli değil, tabiat içerikli değil, tamamen manevi uyanış içerikli bir köprüden bahsediyoruz. Bu her şeyden evvel milliyet duygusu ve e, bu milleti millet yapan değerlerin başında gelen dil meselesiyle alakalı. Büyük Türk hukuk tarihçisi, hukuk bilimcisi Sadri Maksudi Arsal, milliyetçilik duygusunun e, esasları e, eserinde diyor ki milliyet kavramını sosyolojik esaslar, sosyolojik esasları eserinde bu esaslarla değerlendiriyor. İnsanoğlunun milliyetine mensup olduğu topluluğa bağlılığıdır. İşte gelen duygusu köken olarak Arsal'a göre ve biyolojik, nitelik olarak psikolojik. Millet uzak mazide, bakınız bu tanımları yaptıktan sonra bu şiir ilişkilerini, şiirdeki bu e, manevi uyanış köprüsünü, edebiyat köprülerini çözmek çok daha kolaylaşıyor. Millet uzak bir mazide, uzun zaman diliminde diyor. Belirli bir toprak parçasında, mikro e, kulaklığı çıkarsam daha mı iyi olacak? Belirli bir toprak parçasında e, aynı devletin çatısı altında kalabalık bir nüfusla ve e, bağımsız, kalabalık nüfusla bağımsız ve aynı hukuk anlayışıyla, aynı dil, kültür, inanç sistemiyle ve etnolojik anlamda ırkî mensubiyetle şekillenen sosyal varlık olarak tanımlıyor. İşte bu özellikler millet olmanın gereği ve bunlarla teşekkül etmiş bir millet sonsuza dek varlığını sürdürebilir. Bu tanım, dikkat edersek bu tanım teorisini koyuyor Sadri Maksudi Arsal ortaya. Bu tanım, e, bu tanımın örneğini e, Orhun anıtlarından Bilge Kağan'ın o Bengü İl devlet anlayışının siyasi devletlerde e, gerek Selçuklu, gerek Osmanlı, gerek Türkiye Cumhuriyeti ve gerek bugün bağımsız Türk devletleri, özellikle Kazakistan'ın kullandığı e, kavramlar, o anlayışı bulabiliyoruz. Bu tanımlaması, bu
Ee, hocam beni duyuyorsanız bir kapatıp yeniden açacağız galiba.
Devlet.
Bağlanmamız gerekecek. Hülya Hanım hocam, beni duyuyor musunuz? Ee, sesi kapatıyorum. Yeniden açacağım müsaadenizle.
Yani e, Hobsbawm'ın
Ee, Hülya Hanım hocam, e, bağlantıyı beğenmiyoruz.
milliyetçilikte de aynı
E, yeniden açmam için müsaadenizle.
tanımları var. Yani e, belli belli bir kesim kesim.
Hocam, e, müsaadenizle bitireceğim konuşmayı.
E, valla bilmiyorum ki yapacak bir şey yok. Hocam. Deniz hocam ses sesim geliyor mu?
Hocam, e, ben kapatacağım, yeniden açacağım müsaadenizle. Olur mu? Yeniden bağlanacağız.